Ne isim be? İnsan içi bir tuhaf oluyor. Utanmaz. Ne biçim laf ulan bunlar? Kiraz Hanım. Kiraz.
Selamun aleyküm ağalar.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz ağalar. Hoş gelmişsiniz.
Öpem ha.
Yavaş lo, yavaş! Ses çıkarmayın. Şerefe aga.
Vallahi akıl da kimse de yoktur ha.
He ya, kimin aklına düğün gecesi ağayı soymak gelir?
Biz kız değilik ki, üçün ikisini alik sadece.
He ya, hakkımızı alayım.
Hadi ağalar, kadehler kalksın Abdü ağanın şerefine. Şerefe. Şerefe ağam. Şerefe ağam. Ağam çiğ köfteyi sen yapmıyor musun?
Meraklanma, Cello da benim kadar iyi yapar.
Estağfurullah ağam, ne haddimize.
Bu gece ortadan yok olun ha. Kimse kalmasın. Buğdayları söylediğim adama okutursun, tamam mı? Ya almazsa bütün köylü maazallah ortada kalırız.
Benim adımı duyunca alır. İşi bu.
Utanmaz karı, Allah cezanı vere hemi! Tut senin suratına! Ay ne yapayım?
Hadi ağalar, vakti gelmiştir götürelim Abdü ağamızı.
Benim payımı unutmayın ha. Hele sen bir şehre gel, payın hazırdır. Hadi güle güle. Eyvallah.
Köşeyi dönecek Salman kardeş.
Dönecek ya.
Dede öldü. Dede öldü.
بكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واغفر ما قدر المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. فاكتب الصحة والسلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Baki Allah.
Baki Allah.
Siz sağ olun. Baki Allah.
Siz sağ olun, siz sağ olun.
Baki
Nerede benim köylülerim? Cenazeye niye gelmediler?
Bütün gün hiç görünmediler ağam. Gören de köy boşalmış zanneder.
Eskiden ölüye hürmet vardı. Tüh reziller!
Hepsini birer birer ayaklarından asacaksın. Vuracaksın sopayı kıçlarına bak o zaman.
Şimdi
Şimdi.